Ya Şahê Kerbela. Axayê nîna wa ya Şahê Kerbela. Kerbela'nın ovaları, Kerbela'nın ovaları, şehit düştü masumları, Alekber'in yaraları sızlıyor ya Hüseyin. Alekber'in yaraları, Alekber'in yaraları sızlıyor ya Hüseyin. Ali Asgar'ın küçüktür, Kerbela'da susuzdur. Susuzluktan uykusuzdur, su istiyor ya Hüseyin. Susuzluktan uykusuzdur, susuzluktan uykusuzdur, su istiyor ya Hüseyin. Kasım'ın toy civandır, Fatma'nın hali yamandır. Kerbela tozu dumandır, yaralısın ya Hüseyin. Kerbela tozu duman o, Kerbela tozu duman o, yaralıyor Hüseyin.
Celal Abbas'ın cemali, şehit düştü kolları, durmaz akar kanları, kanlı çölde ya Hüseyin. Durmaz akar kanları, durmaz akar kanları, kanlı çölde ya Hüseyin. Kemter kulun Hasani, dergahında kovma beni, çok ezelde sevdim seni, sana ayan ya Hüseyin. Çok ezelde sevdim seni, çok ezelde gördüm seni, sana ayan ya Hüseyin. Eleman, eleman pîro, no senê derdo nîya giran o. Ya, bak.